Arkadaşlar herkese merhaba. Bugün şerit takip sisteminden bahsedeceğim size. O yüzden aracı şeride çıkarmam gerekiyor.
King in the ring when I'm knocking them out when I'm back with the wave. Cause I am just up on the journey. Just know that I'm just going insane.
Gerekiyor. İlk önce böyle bir uyarı alıyorsunuz. Navigasyon olmadığı için trafik tanıma işaretleri kullanımı şu anda kısıtlı diyor. Kısıtlı demesinin sebebi de dediğim gibi navigasyondan da kontrol etmiyor. Bu şerit takip özelliği aslında trafik jam assist olduğu için otuz kilometreye kadar çalışabiliyor. Mesela şu an otuz kilometreye cruise kontrolümü aldım. Şöyle hatta şerit değiştireyim. Bu yandaki hemen cruise kontrolümüzü açalım. Ee, bu yol birazcık bu şeridi kullanmıyorlar. Bu şekilde dokunmadan kendim gidebiliyorum ama en baştan şunu söyleyeceğim. Böyle bir fantazi ya da bir şey yapmayacağım. Çünkü bunun özelliği böyle ellerinizi bırakıp gitmeniz değil, tutarak gitmeniz. Hazır yani bu şeritten kimse gelmiyorken de ben tutmadığımı farz edelim. Önce bir uyarı veriyor. Direksiyonu tutun diye. Bakın buradaki şeride doğru taşar gibi oldu ve e, geri o şeritten tutuyor. Bu diyelim ki benim kalp krizi geçirdiğimi simüle edecek burada. Ben uyudum ve kaldım diyelim. Hazır arkadan da kimse gelmiyorken son bir araba var. Şimdi bir uyarı daha verecek bana. Ben uyudum şu an, hala dokunmuyorum. Diyor ki Mert dokun artık direksiyona. Bu uyu, uyuduğumu farz edip beni uyandırmaya çalışıyor. Mükemmel ayarladık. Arkadan da kimse gelmiyor. Bu durumda dörtlüyü açıp arabayı durduruyor. Ve el frenini çekti. Emergency Assist de bu şekilde çalışıyor. Hazır kimse gelmiyorken biz buradan gidelim. Mükemmel ayarladım ışığı. Bu sefer ayarladım. <laughs> Şimdi arkadaşlar birazcık hız şerit takibimiz bunlar da yeni geldi. Mükemmel oldu. Bunun esas olayı nedir? Şunu anlatayım ben size. Bunun olayı mesela yolda gidiyorsunuz. Telefonunuz ya telefonla oynamamanız gerekiyor da telefona daldınız. Ya da ne bileyim gözlüğünüzü çıkartırken mesela gözlüğümü çıkardım buradan, ben yoldan çıkıyor gibi oldum. Aa, araba bunu gördü. E, gözlüğümü çıkartıp koyabildim. Ya da gözlüğümü alıyorum, tekrar gidiyor. Buna böyle bir kez dokunduğunuz zaman direksiyonu üstlenin demiyor. Bende şimdi adaptive cruise control de var biliyorsunuz, öndeki radar, ama şerit takip buraya takılan kamerayla çalışıyor. Videonun sonunda da bitirişi de bu şerit takiple yapacağız. Burada bana üstten dedi. Ben şu an dokundum. Bir daha bana üstten demeyecek. Araba şunu da yapmıyor mesela, şöyle atayım. Direkt hemen benim attığımı algılayıp kendisi tutuyor beni şeritte. Yani gerçekten güzel çalışıyor. Ayrıca şerit değiştirmek istediğimde şu an arkadan da gelmiyor ki direksiyon bayağı sertleşiyor. Onu yol bilgisayarından da ayarlayabiliyorsunuz. Ama mesela şurada şerit bitiyor ama şerit bittiği zaman Ben yine de elime alayım. Arkadaşlar şu sağdaki, yani ülkemizde şeritler düzgün çalışmadığı için maalesef bir anda bitebiliyor. O yüzden sizin bu sisteme güvenmeniz gerekmiyor. iki yüzün üstünde de çalışıyor sistem. Buradaki olay şu. Siz yani bu direksiyonu böyle elinizde tutarak gidiyorsunuz ki yani bir sorun yaşamayın, bir sıkıntı yaşamayın. Her şey sorunsuzca olsun. Diyelim ki daldınız, uykunuz geldi, uyuyakaldınız. Araba bunu algılayıp sizin hayatta kalmanızı sağlıyor. Ufacık bir bariyere vurup sürtmenizi de engelleyebilir. Bakın şurada şerit bitti. Solda şerit var. Sağda bitti ama kendince bir ekrandan da görüyorsunuz şeritleri kaybetti. Bazen tek şeridi görüp ama bu çizgi çizgi değil, sabit bir şerit varsa onu görüp kendisi o şeritte tutabiliyor. Ülkemizde maalesef şerit anlayışı çok da iyi diyemem. Mesela bakın buraları gidelim. Bir de yollarda bazen kimisi çok dar, kimisi şey, mesela şeridi görünce kendisi otomatik görüyor. Ayrıca şurada asistanlar kısmından da lane assist'i kapatabiliyorsunuz ama direkt kendisi otomatik çalışıyor ve şu an yani burada şerit demeye özellikle sağ tarafta bin şahit ister. Navigasyon bu modunda gideyim ki tamamen görün. Bu arada normalde adaptive cruise control, hatta onu da deneyelim şu an. Işıkta biri duruyorsa maalesef görmüyordu ama bu direkt gördü. Gerçi bunlar önüme de geçti. Bak şu da önüme geçecek. Hiçbir şeye basmıyorum. Araba sert fren yapmak zorunda kalıyor. Yani sinyal falan vermeden. Şimdi biz buradan sağımıza gidelim. Buradaki en artı olaylardan bir tanesi de e, şurada görüyorsunuz elli yazıyor. Trafik tabela tanıma işareti geliyor. Frene bastım, üstüme geliyor gibi hissettim, korktum. Trafik tabela sistemi geliyor. Bu Predictive Adaptive Cruise Control olması için burada navigasyon ünitesinin olması gerekiyor. Hatta birlikte test edelim. Şu an şerit bitti. Yok, kaybediyor. Yani şerit yok burada. Şurada çok silik şerit aslında bunlar. Yine de görüyor. Bakın çok sürmüyor görmesi. Düzeltiyorum. Bunda Traffic Jam Assist olduğu için de arkadaşlar bunun şimdi videosunu çekemeyeceğim. Onun maalesef Instagram'a attığım bir videosunu izleyeceksiniz siz. O dik bir de öz... Bu arada ışıkta durdular. Ben hiçbir şeye dokunmuyorum. Adaptive Cruise Control artık kamerayla birlikte organize bir şekilde çalışıp Traffic Jam Assist'i de çalıştırıp yani duran arabayı da görüyor. Eskiden de görüyordu ama durmuyordu. Böyle bildiğiniz front assist'le basar. Yani yine vurmuyordunuz ama böyle kendisi fren yapmıyordu duran arabayı özellikle. Bu videodan bahsediyordum. Arkadaşlar o videoda şöyle bir şey oldu. Mesela şu an burada şerit var. Şeritleri gördü. Diyelim ki şeritleri görmediğinde, şerit olmayan bir yolda öndeki arabayı takip ediyor. Hemen arabayı takip etmiyor bu arada. Araba dur kalk yaptıktan sonra diyor ki bu arabaya evet ben güvenebilirim. Bu araba şeridinde gidiyor. Ondan ötürü bu arabayı takip edebilirim diyor. Şu an ben yine hiçbir şey basmıyorum. Onda da şöyle yaptık. Gökhan'ı ben önüme aldım. Adaptif Cruise kontrolümüzü açtık. Hatta biraz esprili bir dille şey yapmış olduk onu. Gökhan dedim, selektör atınca yılan yap kanka kendini dedim. Gökhan da işte şey kendini yılan yaptı. Ben de videoda şey falan dedim. Şimdi siz onu izleyin.
Gökhan, arabayı düzgün sürer misin? Oyuncak gibi oynuyorsun benimle ya. <laughs> Evet, sağa çekil. Arkadaşlar bu şerit takibin bir diğer gelen artısı da bakın şu kadranın, kadran videosunda altta far işareti ve otomatik işareti var. Oradaki otomatik far asistanıyla birlikte uzun kısayı kendisi yapıyor araba. Stage üç Turbo'da sorunsuz kullanabiliyorsunuz. İstediğiniz hızla adaptif cruise kontrolü de yapabiliyorsunuz. Bu araba bildiğiniz gibi şu an yüz doksan beygir üç yüz doksan Newton metre civarında bir torka sahip. Her şey stabil çalışıyor. Yazılımdan yana da bir bug ya da bir çakışan bir şeyler yok. Şerit değiştirmek istediğinizde mecbur sinyal veriyorsunuz. Yoksa bu direksiyonu sert sert tutuyor. Şuradan size biraz da ayarları göstereyim. Ya bunu çok görmeseniz ol bildiğiniz ayarlardan. Şuradan ben sola döneceğim. Hemen geliyorum. Sürüş asistanına geliyoruz. Burada front assist zaten arabanın orijinalinde var. Burada lane assist geliyor. Adaptif şerit kılavuzu dediği. Bundaki adaptif sadece şeritte tutma değil, şeridi dönüyor da. Yani diğer adaptif cruise kontroller ne yapıyor? Burada şeridi görüyor. Hop kurtarıyor ama bu sefer pimpon topu gibi bir oraya bir oraya bir oraya bir oraya. Biraz sıcak oldu, ben şunu açacağım. Sekiyorsunuz. Bu o sekme kısmını engelliyor. Bu bildiğiniz şeritte tutuyor yani, ortalıyor adaptif bir şekilde. Uyarı şiddetini güçlü olarak buradan de değiştirebiliyorsunuz. Arkadaşlar burada gösterge tablosunda görüntüde trafik tanıma işaretini, evet gösterge tabelasında şu an bir yerden elli gördü kamera. elli kilometre hız uyarısı yap demedim ben. Buradan hız uyarısını da görsel ve sesli olarak yapabiliyorsunuz. Yorgunluk algılaması da ayrı bir şekilde geliyor. Bende mod olduğu için adaptive cruise control bu menüden gidiyor. Normalde adaptive cruise control'ü bu menüden ayarlayabiliyorsunuz. Buradan da moda girdiğimde şöyle Individual, Eco, Comfort, Normal, Sport şeklinde gidiyor. Şimdi biz bunu spora alalım. Vitesimizi D'ye alalım. Adaptive Cruise Control sporda çalışsın. Normalde bu ekrana da geliyor da bazen eksilerinden birisi de bu ekran bug'da kalıyor arkadaşlar. Hatta şöyle biraz gazlayalım sizinle. Sadece şerit takibi olmasın, sarmaktan gidebilirsek. <laughs> Evet, şuradan otobana bağlanacağım. Bunu özellikle yaptırmamın sebebi hem güvenlik olarak çok iyi oluyor. Ya dediğim gibi sizi ölümden de döndürebilir. Siz uykusun, uykunuz gelmiştir bir yerde, yani anlık yüz otuza hızınız olmasa bile otobanda yüz otuzda giderken bile maalesef ki maalesef arabayı şeritten çıkartıp takla da atabilirsiniz. Ya da ya bunun gibi bir yerde basit bir şeyle uğraşırken böyle dalıp bariyerlere sürtüp arabanıza da zarar verebilirsiniz. Yani en azından kendi parasını bir kere devreye girer, direkt çıkartır diye düşünüyorum. Maliyetleriyle alakalı ve montaj videosunu ileride izleyeceksiniz. Bununla alakalı video çektim. Maliyetini de e, yorumlarda belirteceğim. Şu an sporu aldığım için gazlayarak gidiyor.
Şimdi şuraya geçelim. Her şeritten değiştirmeniz en azından sin-, zaten ben hep sinyal veririm de sizi sinyal vermeye zorluyor. Arkadaşlar bunun olayı şu. Zaten adaptive cruise control kendi frene bastı, yavaşladı şu an. Mesela şu virajı dönecek. Çok büyük bir viraj değil ama arkadan acayip selektör atarak geliyor. Ben gerildim. Nereye gidecekse gitsin. O da elli plakaymış. Arkadaşlar bir şerit takip deniyoruz ya lütfen. Şimdi arkadaşlar bunun dediğim gibi esas özelliklerinden birisi uzun yolda giderken yine iki el tutmanız gerek, yani iki el tutmanız gerektiğini tavsiye ediyorum. Ama diyelim ki şu şekilde tuttuğunuz zaman ki kontrol her zaman sizde olup yola bakmanız gerekiyor. Her şey daha yerinde. Ama diyelim ki ben daldım, uyudum, telefonla uğraştım. Kendisi dönüşünü yüksek hızlarda bile sorunsuz şekilde gerçekleştirebiliyor. Ben bir tane dokunayım yine de. Bunu her zaman böyle ya ben yapmak istemem. Mesela şu an biraz normalde buraya kayar. Bak oraya kaydığını algılayıp birazcık şuraya çevirecek. Çevirdi. Bu şekilde kullanmak direksiyon üstlerinde de bir kez dokunduktan sonra bırakacak. E kendisi mesela şu an hop hemen taştığımızı anladı, çevirdi. Ama ben videoda size gösterdim. Yani daha da hızlı yapmanın manası yok. Üstlerde de çalışıyor. Emin olun çalışıyor. Bunu ben size <laughs> kalbimle söyleyebilirim. Burayı iki yüzde döner. Ama şu an videoda gösteremiyorum tabii ve göstermek istemiyorum. Burada her şey görmüş olduğunuz gibi otobanlar zevkli oluyor. Eliniz yani şurada tutun abi direksiyonu. Ha bu arada şu da çok güzel oluyor. Direksiyon mesela şu an çıkmaya çalışayım sinyalsiz. Bak ne kadar sert. Tabii çıktığım için şeritten attı beni. Tekrar yakaladı. Bununla işte ne bileyim böyle su koyup, muz koyup, kül tablası koyup, bileklik takıp kandırabilirsiniz ama ben gerçekten hatta yazılımla falan da atlatılıyor ama ben bunun esas amacı direksiyon tutmak. Yani tutmasam bile seni bir şekilde önlemek. Bu yarı otonom diye geçiyor. Yarı otonom olduğu için de bunun amaçlarından bir tanesi bu. Otoban sürüşlerinde gayet güzel. Şehir içlerinde otobanlarda bir nebze şeritler daha güzel. Şeritler daha güzel olduğu için burada daha iyi bir tanıma yapabiliyor. Ama şehir içinde e, maalesef şeritler çok düzgün olmadığı için şu geçsin de bırakayım be. Şöyle göstereyim bu virajı da hatta fazla taştığımı algılayıp kendisi çıktı. Hatta böyleyken gazlayayım sizin de be. Yani hala dönebiliyor araba. Şuradan geri biz hız sabitleyicimize dönelim. Size acil emergency assist'i de gösterdim. Şu an diyelim ki bana bir şey oldu, kalp krizi geçirdim, uyudum. Hani alkollü araba sürmezsiniz ama bir şey oldu, ne bileyim sızdınız. Böyle sızsanız dahi adaptive cruise control önümde bir engel olup olmadığını algılıyor. Şerit takip asistanı da ben direksiyon tutup tepki vermezsem yapacak bir şey yok. <laughs> Önce uyandırıp uyandırmaya çalışıyor freni yapıp. Bu arada ben orada o emergency assist'i denediğimde hızım çok düşüktü. Yüksek hızlarda bunun etkisi daha fazla oluyor tabii ki. Keşke gönül isterdi ki şöyle sinyal verince şerit de değiştirsin ama bunlar yeni nesillerde var artık. Bu araba için gayet güzel bir opsiyon oldu. Aktaracaklarım bu kadar. Mesela şurada yüz tabelası görmüş. seksen okudu. Bakalım burada altmış var. altmışı görecek mi? seksen yazıyor şu an kadranda. altmış yazdı. Tekrar altmış yazıyor. Devam edecek. Şuradan şerit bağlanıyor. Ben hiç dokunmayayım. Bu yani gerçekten hem güven veriyor. Anlık ne bileyim bir şeye bakacak olursunuz. Şu torpidoyu açarsınız. Ya onlar da bile güven verici bir şey. Hem kendi canınız daha güvende kalıyor, hem de karşı tarafta güvende olmuş oluyor. Mesela şurada mı normalde şeritleri silmeleri lazım ama biz burada şeritleri silmediği için arabada mala bağladı. Dün burada da denedim arkadaşlar. Burada şöyle şu otobana tadilat yapıyorlar sanırım, bağlantı verecekler buradan. Şimdi ben şuraya geleyim, hızımı çok artırmayayım da yüz yapayım. Şimdi şeritleri gördü. Şeritlerin kenarında da duba var fark ettiyseniz soldaki şeritte. Hiç fark etmiyor onun için. Hiç yani oralı bile olmuyor. <laughs> Sorunsuz bu şeritleri de görüyor. Diyelim ki siz ne bileyim kalp krizi geçirirken eliniz burada. Şu an bakın direksiyon ben tepki göstersem daha iyi. Yani ciddi bir şekilde kendisi çeviriyor, çıkmamaya çalışıyor. Mesela şu an biraz kaydım. Zorluyor yani beni. Direksiyon bayağı sertleşiyor. Yani bunu şey yapabilmeniz için bak mesela şerit değiştireyim. Ha sinyal verdim. Dur sinyal verirsem olmaz. İyi, arkamı da kamyon kapattı. Tanı bir. Yani şöyle göstereyim. <laughs> Çıktı. Yani bayağı bir şey yapmanız gerekiyor. Zorlamanız gerekiyor. Mesela tekrar deneyeyim. Bak serçe parmağımla çık lan. <laughs> Ya o yüzden mükemmel oldu. Ama dediğim gibi ani şeylerde falan da sorunsuz halledebiliyor. Diyelim ki daldım böyle hemen topluyor. Şu an burada denenmeyecek hareketi yaptım. Özür diliyorum. Şimdi videoyu burada ben bitireyim. Siz montaj videosunu izleyin. Altında da ben yorumlarda ücretini ve neler değişmesi gerektiğini söyleyeceğim. Her şey için teşekkür ediyorum. Konyavak nokta com'a ve Necati Kaygusuz'a malzemeleri Konyavak nokta com'dan temin ettik. Montajını da Necati Kaygusuz yaptı. Kamerayı da takla attırdık. Bu şekilde arkadaşlar görüşürüz. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın. Arkadaşlar şimdi şu ilk önce cam sökülmeden bunlar çıkıyor. Bu genelde yıkamada böyle basınçlı makineden zarar gören parça bu. Bu böyle yumuşak plastik. İç taraftan da o sensörün plastik kısımları çıkıyor. Sonra silecekleri sökecekler.
Dikiz aynasını da şöyle göstereyim. Sensörle birlikte tık diye çıkıyor. Bu kararan dikiz aynası. Bunun komple yan kapakları da değişecek. İki tane sensör var. Biri yağmur far sensörünün, biri de klimanın nem sıcaklık sensörü buradakiler. Burada bir benim takıntılı olduğum nokta da bir kez serviste cam değiştirmiştim Golf'te. Silecek yukarıda kalmıştı. Böyle normalde içeriden görmüyorsunuz sileceği de <laughs> değiştikten sonra içeriden görünce bir gıcık oluyor yani. Şimdi Ersan Usta burayı söküyor arkadaşlar. Bu cam işi aslında biraz meşakkatli bir iş. Ya şöyle meşakkatli bir iş. Arabanın içine rüzgar sesinden tutun, yağmur suyunun girmesine kadar bir ton tantana var. Ben yani Ankara'da Özoto cama geldim. Bana Necati abi yönlendirdi. Necati abi, Necati Kaygusuz, o yönlendirdiyse kesinlikle iyi olduğunu düşünüyorum. Şimdi bu bizim orijinal camımız ama şerit takipli camımız. Burada kameranın takılacağı yer var. Bunu servisten temin ettim. iki bin sekiz yüz lira şu an için güncel fiyatı. iki bin sekiz yüz yetmiş lira hatta. Bu camda bir şey yok. Bu camı ayrı satacağız. Ya kaskodan falan değiştirenler olmuş ama sağlam camı tantana çıkarmanın manası yok. Şu kenarları göstereyim. Burası söktükten sonra şöyle duruyor. Buraya gördüğünüz gibi aşırı kolay bir şekilde hemen iki dakikada çıkardılar. Ha, içinde silmeniz iyi oldu ya hazır böyle şeyken. <laughs> Değil mi? Saint-Gobain arkadaşlar. Zaten üstündeki orijinali de bu. Ha hayır, bu Pilkington'muş. Özür diliyorum. Aynı değilmiş. Ben yan camlarla karıştırdım. Ersan abi şimdi burayı da çıkardı. Burada kanallarda bir tıkanıklık yok. Şu silecek motoru. Sistem böyle yani işte. No, iyi değil mi? Buranın normalde kanalları tıkanık olursa herhalde içeriye su alma oluyor. Bunda bir şey yok.
Tabii bak sizinki kanallar geniş olduğu için bu ekseri Meganlarda da var.
Ha.
Megan ikilerde. Oralar geniş olduğu için toz, tabii toz toprak buradan gidiyor bak.
Yaprak falan. Anladım. Bir bakayım abi oraya nereye bağlanıyor? He, davlumbaza bağlanıyor.
Bu alt boşluğa gidiyor. Davlumbazdan aşağıya gider yeri var onun.
Şöyle göstereyim. Davlumbaza şöyle bağlanıyor. Bakın bizim yaptığımız şey var. C T K yalıtım gözüküyor içeriden. <laughs> Arkadaşlar buradaki silikon bu şekilde telle kazınarak çıkıyor. Arkadaşlar şu şekilde ilk teli buradan geçirip sonra içeri alıp devam ediyorlar. Bu arada Ersan abi buraya basmıyor. Bak paspası koydu. <laughs> Şimdi ona da şey yapmayın yani. Niye oraya basıyor diye videoda linç etmeyin.
Baş belirtin neredesin?
<laughs> Bu şekilde buranın fazla bir ayrıntısı yok. Bu arada arkadaşlar döşemeye zarar gelmesin diye alttan bu şekilde spatula ile destekliyorlar. Yani şuradaki şu plastik aksama ve şeyi her yerde değil, böyle özel noktalarında yapıyorlar. Evet, cam gayet basit bir şekilde çıktı. Şöyle de göstereyim size, yani hiçbir şey olmadı buralara. Orijinal silikon da böyleymiş. Şu Seat Sound'un center hoparlörü bu arada. Bak fabrika şuraya biraz fazla atmış silikonu. Şurada biraz ince kalmış. Şurada da biraz ince kalmış. Sensör de şuradan gidiyor. Bu üstümdeki orijinal silikon kalıntısı da bu şekilde düzgün bir şekilde çıkartılıyor. Çünkü buraya yapışması için düzgün bir yer gerekiyor. Hatta şuraya macun gibi bir şey de çekmişler sanırım altına.
Bu arada bir şey fark ettim. Şura arabanın ön göğsü. Şu alt plastiği, şurada bir yalıtım süngeri var. Altında da ayrı bir yalıtım var orijinalden. Bu kenarların temizliği de bitti. Arkadaşlar şimdi ilk bir kat primer denen bu silikon tutmasını sağlayan katmandan döndü. Kurumasını bekliyoruz. Arabaya da dönüyor tabii. Şöyle göstereyim, buralar piyano bilek oldu bildiğiniz. <laughs> Hakikaten robot gibi ha. Oha. Şu köşe dönüşe bakar mısınız? Silikon değil de conta varmış gibi. Vallahi işlem tamam. Vallahi elinize sağlık. Cam içeride. Bu bir gün duracak. Bir gün dursa yeter değil mi şu bant?
Bantlar yarın sabaha kadar duruyor.
Tamam. Yoksa şuranın boyasını kaldırabilir belki arkadaşlar.
Yok, bunlar özel bant. Hani iz yapmam ben.
Öyle mi? Tamam, süper. Arkadaşlar şu kapaklar gelmedi daha. Kamerayı da takmadık. Bu Necati abiyle halledeceğiz onu. Şimdi burayı kapatıp işlem bitecek. Şurada fitillerin kenarını temizliyorlar. Teşekkür ediyorum tekrardan. Eline kolunuza sağlık. Eh, camın nasıl değiştiğini de gördünüz. Ben videoyu burada kapatıyorum. Herkesin alıştığı, birebir hepinizin bildiği, bu sefer de Gökhan'ın da olduğu.
Selam.
<laughs> on dokuz kez Necati abi, dört kez abi demeyeceğim bu sefer. <laughs> Evet. Şerit takip cam videosunu bundan önce izlediniz. Şimdi şerit takibi takacağız. Şöyle camın dıştan görüntüsünü de çekeyim. Buraya şerit takibin kamerası gelecek. Burada da yağmur far sensörümüz devam ediyor. Özellikle ben takıntılı olduğum için silecekler gayet yerinde duruyor. İçeriden gözükmüyorlar. O konuda iyi işçilik yaptıklarını söyleyebilirim. Araba biraz pis. Şurayı saatim maalesef çok zedeledi. Biraz daha eskisin direksiyonu burası. Artık alkantara falan bir şey kaplarız. Necati abi tesisat için o üst kısmı sökecek. Ben de size biraz parçalardan bahsedeyim. Evet, fiyat soruyorsunuz. Fiyat da bu sefer vereceğim. Ben niye fiyat vermiyorum? Arkadaşlar videoyu bir iki yıl sonra özellikle golf videosunu izleyip ben arada kalıyorum. Ama burada böyle bu fiyatı yapmışsınız, şimdi niye bu şekilde diye hani fiyat vermem hoş olmuyor. Şöyle göstereyim. Ee, şurada kapaklarımız var. Bu kapaklar şu yan taraflarına takılıyor ve şerit takibin kamerasının oraya takılıyor. Vaktimiz olursa bir araç kamerası aldım. A yüz on dokuz. Bunun da ayrı bir incelemesini yapacağım. Onu takarız. Şu S D kart, yüz yirmi sekiz gigabaytlık S D kart aldım. Kamera nerede abi? Sende mi? Evet, kamera da burada arkadaşlar. Şöyle göstereyim bu kamerayı da. Kamera şurada durup, yani şu yerinde durup yolu sezip şeritleri falan tanıyacak. Bu montaj nasıl yapılır videoları çekmiyorum ben aslında. Biraz da o konuda müzdarip oluyoruz sizinle. Nasıl yap, yani şey diyorsunuz, bir fiyat vermiyorsun. Abi vermiyorum da yoruma yazayım yani. Konuşurken yanlış da söyleyebiliyorum. İki, nasıl yapıldığını göstermediniz arkadaşlar. Yani nasıl yapıldığı videosu değil. Ben sadece vlog gibi arabaya ne yaptığımı, nasıl sistemin nasıl çalıştığını anlatıyorum genelde. Ya bu şekilde şimdi ben parça parça çekerim. Şöyle kablo tesisatımızda birebir neredeyse <laughs> o fabrikasyon yapılmış gibi Necati abi yine hünerini göstermiş. Arkadaşlar şu ön direk plastiği, yani şuranın öbür tarafın tabii de, bunun içine ben yalıtım yapmayı düşünüyordum ama Yapmama gerek yokmuş, zaten varmış. Böyle bayağı bir sünger atmışlar. Arkadaşlar merhaba. Burada yağmur sensörümüz gidiyor. Bu dikiz aynasına girecek. Bu ısıtıcısı da var değil mi? Buzlanmaması için. Bu ısıtıcının kablosunu da Necati abi yapmış. Buradan zaten kendi orijinal işte sunroof kumandası, lamba aydınlatmaları falan var. Bizim öbür tesisatımız da buradan gidip şuradan gidiyor. Arka tarafa da girmiş olacak. Buraya kadar neredeyse orijinal gibi tesisat. Arkadaşlar şu an tesisatımız tamam, orası bitti. Sadece şurayı kapatması kaldı. Necati abi de kodlamasını yapacak. Kodlama bittikten sonra da buraları kapatacağız. Evet, son bitirişi yapıyoruz. Her şeyi taktık, topladık. Bu kapakları takacağız. Çok çok teşekkür ettim. Yordum bugün de. Kameranın nasıl çalıştığını videonun başında izlemiştiniz. Bu videonun kapanışı da böyle olsun. Tekrar Necati abiye. Kaç kez abi dedim bilmiyorum ama bu sefer az demeye çalıştım. Teşekkür ediyorum. Haydi görüşürüz. Şu kapağı da takalım şimdi.